Crixus'un psikolojisi. Taş taşıyıcı bir ameleden Capua'nın yenilgisiz şampiyonluğuna yükselen bir hayat. Trakyalı bir kölenin okula katılmasıyla artan münakaşa. Verdiği mücadeleye rağmen elinden alınan şampiyonluk ve yaşadığı büyük sakatlıklar. Akabinde isyan ve generallik. Crixus nasıl bir psikolojideydi? Crixus, Capua'da Romalıların tahrip ettiği Galya'dan esil düşmüş bir köle olarak iş adamı Tullius tarafından satın alınmış kölelerden birisiydi. Ailesi katledilmiş, karşı koysa da yenik düşmüşlerdi. Fiziki kuvveti fazla olan köleler daha çok bedenen çalışacağı işlere yönlendirildiği için Crixus da Tullius'un inşaat işlerinde taş taşıyıcı olarak çalışmaya başlamıştı. Ancak çalışmaktan çok içindeki kini ve öfkeyi dizginlemek daha önemliydi onun için. Tabii o bunu beceremiyor ve sürekli kavga ediyordu. Crixus'un bu alandaki psikolojisi kendisini güçlü ve tedirgin edici göstermek üzerineydi. Ancak tabii ki taşkınlık çıkartınca dayağa ve zorbalığa maruz kalmaktaydı. Galya'daki günlerinden ise gladyatörlüğe her zaman ilgisi vardı ve Batiatus'un Tullius'a yaranmak için onu satın alması onun için bulunmaz bir nimet olmuştu. Bunu iyi değerlendirmeliydi. Okula katıldığında ise kendisinden daha önce köle pazarından satın alınmış Dagan, Indus ve çok önemli yerlere gelecek olan Ashur ile aynı hücrede kalırken diğerlerinden farklı tek bir hayali vardı. Herkesin hayali damgayı kazanmakken o damgayı hiç umursamadı. Damga onun için küçük bir hedefti. O şampiyon olmalıydı. Eğitimlerde uzun süre seyretti. Kendisinden çok daha kıdemli olan Barca, Gnaeus, Auctus gibi gladyatörlere örnek almanın yanı sıra mevcut şampiyon Gannicus ve Theocles karşısında hayatta kalmayı başarabilmiş tek gladyatör olan Onomeos idolüydü. Onomeos'tan eğitim almak isterken Gannicus'u yenmek istiyordu. Ancak daha yolun çok başındaydı ve en acemileri bile alt edemiyordu. Güçlüydü ama teknik olarak sıfırdı. Ashur ile baş edemiyor, Barca karşısında çok büyük bocalıyordu. Crixus'un okuldaki psikolojisi eziklik psikolojisiydi ve kendisini bir an önce bu kalıptan dışarı çıkarmak istiyordu. Dönemin doktoresi onun fiziki gücünü teknik ile birleştirmesi gerektiğini kısa sürede anladı ve onu Onomeos ile eğitime tabi tuttu. Crixus, Onomeos'tan eğitim aldığı kısa süre yükselişe geçmeye başladı. Önce Ashur'a karşı üstünlüğünü gösterdi. Arkasından Gnaeus'u bastırdı. Akabinde ilk ölümüne dövüşüne çıkmaya hak kazansa da bu Batiatus ve babasının münakaşasının bir meyvesiydi. Bu maçı kazanması hem kendisi için hem Batiatus'u babasının gölgesinden kurtarması için çok önemliydi ve rakibi okulun kıdemli katillerinden birisi olan Barca'nın erkek sevgilisi Auctus'tu.
Crixus ilk dövüşüne çıkarken psikolojisi bozuktu ve ölüm korkusu yaşamaktaydı. Çünkü Auctus ölümcül yara almamış ve dövüş kaybetmemişti. Ancak şampiyon değildi. Çünkü Gannicus ya da Oenomaus gibi büyük organizasyonlarda dövüşmemişti. Yine de bu onu tehlikeli bir adam yapmaktaydı. Crixus ilk ölümüne mücadelesini de kazandıktan sonra insanların kendisinden tedirgin olması için geriye tek bir zorba kalmıştı. O da ileride çok yakın dostu olacak olan Barca'ydı. Aralarında bir organizasyonda ya da sınavda ölümüne bir maç olmasa da okuldaki dövüşlerde Crixus Barca'yı bastırmayı ve mağlup etmeyi başarıyordu. Keza Auctus'un ölümünden sonra aralarında bir arkadaşlık başlamıştı ve bu normal bir arkadaşlıktı. Sevgililik durumu olmadı çünkü Crixus eşcinsel bir adam değildi. Bu durum Doktore'nin gözünden kaçmıyor ve Oenomaus'a övgüler yağdırıyordu. Oenomaus da Crixus'u yakından takip ediyor ve gelişimini izliyordu. Crixus için geride tek bir rakip kalmıştı. O da Capua'nın şampiyonu Gannicus. Kendine rakip olarak Oenomaus'u hiç görmedi çünkü bildiği her şeyi ondan öğrendiği için kendisini onunla kıyasa sokamadı. Onu rakipten ziyade öğretmen olarak görüyordu. Siyasi olarak genç ve nüfuslu ve güçlü birisi olan Varus'un konağına davet edildiği gün Batiatus'un onun dikkatini çekmek için gladyatörler arası dövüş düzenlemesi bir şanstı. Ancak Crixus bu kadar donanımlı adamların arasında kendini gösteremezdi. Gannicus'u takdim ettikten sonra kendisine cinsel olarak ilgi duyan Gaia'nın birden Crixus'a yönelmesi herkesi şaşkınlığa uğrattı. Crixus beklediği fırsatı yakalamıştı. Herkes maçın çok kısa süreceğini düşünürken Crixus Batiatus'u ilk defa düşündürecek seviyede bir performans sergiledi. Bu dövüşteki psikolojisi ise kendini gücünün son zerresine kadar gösterme güdüsüydü. Gannicus'a onu bile tedirgin edecek kadar zarar verip kendisini ciddiye almasını sağlayacak ve yüzündeki küçümseyici gülümsemeyi silmeyi sağlayacak kadar zarar vermeyi başarsa da son hamle Gannicus'tan geldi ve Crixus yerde kaldı. Burada bir kararla hayatını sonlandırabilirdi ve kendisi ilk defa çaresizliği hissetti. Ancak kendisi hakkında yaşam kararı verildi ve Batiatus onu aklına yazmayı ihmal etmedi. Bu dövüş Auctus dövüşünden önce olmuştu ve akabinde arenaya adım atmıştı. Şimdi ciddi manada Crixus Capua genelinde isim yapmalıydı ve önündeki tek engel kendisine göre Gannicus'tu. Ancak Gannicus bu münakaşayı gereksiz buluyordu. Solonius'un adamları ile yapılan toplu dövüşte Crixus, Caburus, Gannicus ve Ashur ateş çemberinin içinde kaldı. Ashur, Gannicus'u öldürmeye yeltenince Crixus Ashur'a hayatı boyunca kendisinden taşıyacağı bir iz bıraktıktan sonra kendisi de çemberin dışında kaldı. Gannicus gerçek manada okula para kazandırabilecekken Solonius'un entrikaları ile özgürlüğünü kazanınca nispeten artık okulun şampiyonu Crixus olmuştu.
Gargan ikizleri zaferine kadar hiç yenilmeyen Crixus, onları da yendikten sonra yenilmez Galyalı lakabını kazandı ve okulun tek şampiyonu oldu. O vakte kadar doktor unvanı alan Oenomaus ise elini üzerinden hiç çekmedi. Spartacus'un okula katılmasından sonra gördüğü zorbalıkları kendisi yapmaya başlayan Crixus, Spartacus'e karşı ezici bir üstünlük göstermekteydi. Yine kendi planları yüzünden Spartacus bir takım hile ile bir şekilde Crixus ile arenada ölümüne bir dövüşe çıkmaya hak kazandı. İzleyici başrol şimdi bütün şampiyonluğu kazanacak diye beklerken daha acemi bir gladyatör olan Spartacus'ün arenada kan dökmeye doymamış tecrübeli Crixus'a karşı bir şansı söz konusu değildi. Crixus bu dövüşü tek bir darbe almadan kolayca kazandı ve Spartacus'ün resmi bir maçta arenada yenildiği tek adam Crixus oldu. Sonradan kendi aralarında dövüştüklerinde ve okulda Spartacus Crixus'a üstünlük sağlamış olsa da resmi kayıtlarda tek galibiyet her zaman Crixus'un oldu. Zaman gelip çattı ve Theokles'in karşısında ikisi birden dövüşmeye mecbur bırakıldılar. Crixus'un bu karardaki psikolojisi namını kaptırma korkusuydu. Bu yüzden Spartacus ile ortak dövüşmeye hiç niyetlenmedi. Oenomaus ikisini tek başına dövüyor, birbirlerine uyum sağlamamalarında deli oluyordu. Dövüş zamanı Theokles'in üzerindeki en ölümcül yaraları açan Crixus, neredeyse son nefesini verirken bile güneş ışığını miğferden yansıtarak Spartacus'e avantaj sağladı. Son darbeyi vuran Spartacus ise Theokles'i öldürdü. İşin acı kısmı burada başladı ve Crixus resmen unutuldu. Şu bir gerçek ki Crixus olmasaydı Spartacus bu dövüşü asla kazanamazdı. Ancak bunu hatırlayan tek kişi Lucretia olmuştu. Naevia bile bunu biliyor olsa gerek hiç dillendirmemişti. Haftalarca tedavi gördü ve Theokles'in karşısında hayatta kalan ikinci adamın iyileşmesi Oenomaus'tan çok daha uzun sürse de eski formuna kavuşamadı ve bir gösteri dövüşünde okulda Spartacus'tan kötü bir şekilde dayak yedi. Crixus'un bu dönemki psikolojisi tekrardan insanların gözüne girmek ve namını geri kazanmak üzerineydi. Ancak para için gözü dönen Batiatus sadece Spartacus'e odaklanmıştı. Pompei dövüşlerinde hastalanan Spartacus maça çıkamayacak hale geldiğinde Batiatus'un aklına Crixus gelmedi bile. Kadim dostu ve eğitmeni Oenomaus tabii ki onu unutmadı. Bu maçı ayarladı ve Crixus maç öncesi yuhalanmaya başladı. Bu durum onun motivasyonunu bozmamıştı. Çünkü şanını geri kazanacağını ve rakibini parçalayacağını biliyordu. Yanında çok güvendiği doctore vardı ve Crixus namını kazanacağından emindi. Rakibini ezdikten sonra vefasız Batiatus onu maçlara çıkarmaya başladı ve Crixus kısa sürede rakiplerini indirerek şanını geri kazanmaya başladı.
Spartacus'e karşı teknik olarak bir ezikliği yoktu. Çünkü kendisi hala Spartacus'u yenebilen tek kişi unvanını korumaktaydı. Ancak Capua şampiyonu olarak Spartacus anılıyordu ve Crixus'un onu tekrardan yenmesi gerekiyordu. Ashur'un kendisini Vibius'a sattırma girişimleri de böylece son buldu. Öte yandan Naevia'da deli gibi aşık olan ancak kendisine de aşık olan evin hanımı Lucretia arasında kalıyor, Naevia ile gizli aşk yaşarken bir de Lucretia'yı mutlu etmeye çalışıyordu. Bir süre sonra talihsiz bir olay sonucunda her şey ortaya çıkınca Crixus hapsedildi, Naevia madenlere gönderildi ve Crixus'un hedefi şampiyon olmak için dövüşmekken Naevia'yı bulmak için dövüşmek oldu. Karşısındaki tek engel yine Spartacus'tü. Ölümüne dövüşeceklerdi ancak Crixus entrikaya kurban gitmiş ve zehirlenmişti. Buna rağmen onun zehirlendiğini bilenler dövüşü hayretle izliyor çünkü Spartacus'e tehlike teşkil eden ve onu daha önce yenmiş tek dövüşçü olan Crixus, zehire rağmen hala tehlike teşkil etmeye devam ediyordu. Spartacus'ün isyan fikrinden haberi vardı ancak bu fikrin onun hedefine yararı olmayacağını düşündüğü için kabullenmek istemiyordu. Spartacus ise Crixus'un desteği olursa okulun çoğunluğunun desteğinin olacağını ve bu güçlü savaşçının davasına çok şey katacağının farkındaydı. Gücü biten Crixus'u öldürmek istemiyordu. Sonunda ikna olan Crixus, Spartacus'e yardım edip savaşı başlattı. Spartacus'un korktuğu tek adam olan Oenomaus'u ise o anlık ikna eden yine Crixus'tu. Okulu yıktıktan sonra haftalar boyunca villaları taciz eden, askerlere kan kusturup lağımlarda saklanan ekibin içinde Crixus ayrı bir yapılanmaya sahipti ve Spartacus onun ekibini ondan habersiz iş yaptıramıyordu. O an itibariyle Crixus'un psikolojisi sadece ayrılık acısı çeken bir adam olarak Naevia'yı bulma hayali kuruyordu. Glaber yenildikten sonra artık ordu oldular. Crixus, Spartacus'tan sonra ordunun generallerinden birisi oldu. Agron ve Gannicus da diğer generallerdendi. Agron liderlik vasfı olmayan bir adamdı. Gannicus ise liderlik istemiyordu. Zaten istese de yine Crixus kadar liderlik vasfı olan bir adam değildi. Bu durumda Spartacus'e liderlik konusunda yardım eden tek kişi Crixus'tu. Ancak eşit şartlarda olan ve liderlik becerileri eşit düzeyde olan bu iki liderin idealleri sürekli çatışmaktaydı. Spartacus bir süre sonra daha defansif bir duruş sergilerken Crixus sürekli savaşmak istiyordu. Kaçmanın fayda etmeyeceğini, tek çarenin savaşmak olduğunu bir türlü anlatamıyordu. Crixus seyircinin gözünde o kadar yükseldi ki senaristler bu durumu dengelemek için Crixus'u her bölüm birine dövdürmeye başladılar. Ancak seyircinin fikri değişmedi, aksine senaristler ağır eleştirilere maruz kaldı. Crixus hep haklıydı. Laeta'nın ihaneti konusunda, gereksiz yere esir tutulup işe yaramayan ancak dövüşenler kadar erzak tüketen kendilerine zarar veren esirler konusunda, kaçmayı bırakmak ve savaşmak konusunda. Hatta Spartacus'un sağ kolu olan Agron bile Crixus'a doğru yönelmeye başlamıştı.
Spartacus'un Alpleri aşma planı bardağı taşıran son damla oldu. Crixus, Alpleri aşınca da her şeyin bitmeyeceğini, Roma'yı alabileceklerini savunuyordu. Gannicus sessizliğini korurken Agron ise Crixus'a destek verdi. Artık ayrılık kaçınılmazdı. Roma'yı almak Spartacus'un fikri ve davası iken bu davaya Crixus sahip çıkması binlerce askeri onun peşine taktı. Mantıken baktığımızda herkesin keyfi okulda yerindeydi. Dövüşüyorlar, para kazanıyorlar, cinselliklerini yaşıyorlar ve kendi arkadaş ortamlarında boş vakitlerinde eğlenebiliyorlardı. Onları örgütleyen Spartacus'tü. Ancak Crixus bu davaya sonuna kadar sadık kalan tek adam olmuştu. Ordu ikiye bölündü. Spartacus Alplere doğru giderken Crixus binlerce asker ile çizmenin ucuna doğru yol almaya başladı. Çizmeden kastım İtalya haritasıdır. Generalleri tek tek mağlup etti. Roma'nın kapısına kadar dayandı. Bu sırada Crassus ve Tiberius ordunun başında Spartacus yok diye rahat davranacakken kendilerini içeriden tanıyan Caesar, Crixus'un ölümcül bir tutkusu olduğu ve Spartacus kadar tehlikeli bir adam olduğu konusunda onu ikna edince tüm ordu Crixus'un peşine düştü. Bu sırada Spartacus arayı açmaya ve mesafe almayı başardı. Roma önünde Crixus mağlup olarak hikayesi burada son buldu. Kendisine ve davasına sahip çıkmayan Spartacus, Crixus'un desteği olmayınca son savaşı o da kaybetti. Crassus iki orduyu da farklı zamanlarda mağlup etti. Ayrılmasalar ve Spartacus sözünden caymasaydı dizi evreninde çok farklı olabilirdi. Dizi evreni diyorum çünkü tarihçilerin açıklamalarına göre bu ordu bölünmeseydi de Roma'yı almak gibi bir ihtimalleri yine yoktu. Roma isyancı ordusuyla alınabilecek bir yer olsaydı bunu seneler önce Spartacus'tan çok daha tehlikeli, büyük ve güçlü olan Hannibal başarabilirdi. Roma'ya dayanmak, orayı almaya yaklaşmak sadece dizide izlenme için yapılmış abartılardan ibarettir. Crixus'un psikolojisine dönecek olursak, taş taşıyan bir ameleden okulun adı bilinen dövüşçüsüne, kıdemli dövüşçüden Capua'nın şampiyonuna, şampiyondan şanını kaybeden şanssız bir adama, şanssız bir adamdan tekrar yükselen şampiyon unvanının altındaki tehlikeli bir dövüşçüye, oradan tüm ideallerini değiştiren ve sevdiği için dövüşen aşık bir Galyalı'ya, oradan isyanda söz sahibi olan bir çete liderine, çete liderinden isyan ordusunda generalliğe, orduda namını hızlıca kaybeden ancak arkasındaki desteği yitirmeyen inatçı ve yetkisiz bir komutana, en son binlerce adamın tek ve idealist bir komutanına evrilmiştir. Ölene kadar bu davadan vazgeçmemiş, okulda Ilithya'nın satın aldığı gladyatör Segofax'a ayarlattığı suikast ve korsan ihaneti olmak üzere iki kere de Spartacus'ü ölümden kurtarmıştır. Gladyatör kardeşliği ve savaş davasında da ikinci adam olmasına rağmen Spartacus'e ders verecek düzeyde bağlılığı bulunmaktadır.
Dizide kurgusal olmayan ikinci karakterdir ve tarihte yeri vardır. Ancak söylediğim gibi tarihçilere göre bu ordu bölünmeseydi de Roma'ya karşı en ufak şansları hiçbir zaman olmamıştır. Birçok generali meydanda yenseler de Roma çok farklı bir konudur. Galya'dan kalkan, Capua'dan geçen, Crassus'u korkutan bir Crixus geçti bu evrenden. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstek ve önerilerinizi Instagram adresimden ya da yorumlardan bana belirtebilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.